Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldı. Uzun bir süreden sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben e, az önce olduğu gibi aynı şey gene oldu. Ben gene videoya girmiştim, tamam mı? Ne oldu biliyor musunuz? Yeterli disk alanı yok dedi. Yani deliriyorum artık. Bütün yani bu uygulamaya yüklediğim bütün videoları sildim. Yani sildim derken yükleyip sildim hemen. YouTube'a yükleyip sildim. Allah arkadaşlar delireceğim artık. Yani işte siz yokken kaskım kırıldı. Bir de şu ikisini değiştirdim. Ruh hızını bir kez daha gösterdim bir önceki videodaki gibi falan. Falan filan. Tam kılı, tam bir kask yapacaktım kaskım kırıldığı için. Yani şey oldu. Ee, hemen şuradan kılıcımızı yapalım. Kılıcımız. Arkadaşlar bir iskelet falan çıktı karşıma. Onu kılıçla dövmeye çalıştım. Başarısız oldum. Arkadaşlar bizim envanterimiz niye bu kadar dolu? Ya o fırın ya. Ha bir de o şuraya bir tane fırın koydum. Tamam şimdi arkadaşlar. Aa, ben üç tanecik ender incimiz var zannediyordum. O kadar var mıydı? Ama abi ya en zor şey Blaze çubuğu. Hayda. Ha Blaze çubuğu çok zor ya. Dur spek o zaman o, birazcık ok alalım. Seni de alalım. Sizden de alalım bayağı. Sen gelme. Siz gelin. Ay şimdi çakıl benim bir işime yaramaz. Siz ikiniz durun. Benim bir kazma daha yapmam lazım. Abi bir çubuk yüzünden kazma yapam. Dur lan bizim sınırsız, neredeyse sınırsız şeyimiz vardı. Onu unutmuşum. Hemen bir kazma da yapalım. Çünkü kazma kırıldı kırılacak. Arkadaşlar geldiğimde rezil bir haldeydim yani. Arkadaşlar bir de yatak yaptım şeydeyken. Ee, arkadaşlar bir de şey gösterdim. Bakın. İple yün yapılabildiğini gösterdim. Yani koyun bulamadım. İple ip ipim var mı diye baktım, on iki tane varmış. Öyle yaptım. Ve şimdi ip demişken bir de ya şey yapalım. Çünkü çok az kalmış onun da canı. Yani biz birazcık hallettik gibi kendimizi. Değil mi? Birazcık sıfırladık sanki kendimizi. Şunları boşalt. Nether'a gidebilecek durumda mıyız? Gibiyiz. Ama dur ilk önce kaskımızı da yapalım.
Ee, bir de şey. Sizi alayım. Çünkü şöyle bir şey var. Ee, benim yedektemde bir şeyler tutmam lazım yani kesinlikle. Yani siz de ne olur ne olmaz durun. Siz ikiniz. Hatta pantolonun da dursun. Tamam arkadaşlar, bir de bunlar da ne olur ne olmazlar. Tamam, şimdi bunu giyelim. Seni çıkartıp bunu giyelim. Şimdi hemen arkadaşlar gidelim. İnşallah gene yeterli disk alanı yok falan demezse. Bir de şurayı kapattım. Gıcık oldum çıkarken. Burada galiba gece olmuş olabilir. Ben hemen bir deney bakayım şuna. Evet, gece olmamış. Arkadaşlar artık bölümler birazcık daha kısa olacak biliyorsunuz. Çünkü artık sınırlı ya. yirmi dakikalık bu uygulamam. Ya parayla da uğraşamayacağım şimdi. Para mara hiç umurumda değil. Biz parasız, fakir. Tamam. Hiç abartmayacağım. Şimdi yani kısaca o işlerle uğraşamayacağım. Böyle böyle yetiyor zaten. Şimdi şu bizim nedir portalı? Şurada. Evet. Niye buraya yaptım? Ha, burada lav var diye yaptım. Ama arkadaşlar cidden orada, peki burada vallahi merak, meraktan kırıyorum ha. Neyse. Arkadaşlar evet şimdi arkadaşlar bak, eğer eğer bir noobsanız bunu yaparsınız. Ben niye böyle bir şey yaptım hiç bilmiyorum ve ölüyorum. Endermite mı? Ya bir tanecik Ender Pearl attım. Ondan da cidden şey mi geldi? Cayır cayır. Oğlum cayır cayır yanmışım. Arkadaşlar bakın bunları siz de duyun. Cayır cayır. Ya da biz elmas da bulabiliriz aslında. Bence biz elmas bulalım biraz ya. Hiç elmas bulamadık. O portalı nasıl yaptığımızı sormayın. İkinci bölümü izleyin. Ya bana sormayın. Direkt ikinci bölümü izleyin.
Bu on bir değil mi? Of, sen bir insen aşağı. on bir değil mi bu? Değilmiş. Sen kaç on bir? Şu mu on bir? Nasıl on bir lan? Değil lan. Bura mı on bir artık yani? Deliriyorum ama. O zaman şuradan. Tamam. Abi gene ışığı unuttum ya. Delireceğim. Oğlum Ender Pearl da burada kullanmaz, kullanılmaz ki ya. Çok kısa bölüm, çok kısa ve hiç bir işe yaramayan bir bölüm olacak. Videonun başlığına da gereksiz bölüm yazacağım. Al şuradan. Ha, şuradan da şunların hepsini alıyorum bu arada. Madende ne olacağı belli olmaz. Hayır dur, o kadar olmaz. Neyse tamam. Evet şimdi abicim savaşa girene kadar ben şeyi burada tutacağım. Hemen alalım şunu şöyle. Bura mı? Yok bura değil. Şura şura. Bura. Ya oğlum ben senin güvenlik şeyine... Bir dakika arkadaşlar, ben hemen şu güvenliği halledip geliyorum. Bakın altta var. Evet ben yanlışlıkla galiba videoyu durdurmayı unuttum. Yanlışlıkla videoyu durdurmayı unutmuşum. Unuttum. Ah! Bu ne? Lan ben buraya daha önce gelmişim. Ben niye buraya geldim? Allah'ım ya Rabbim ya. Ne kadar saçma işlerle uğraşıyorum ya. Arkadaşlar vallahi biz madeni kendi evimize çevirdik ha. Çevireceğiz ha. Tablette bir tane öyle şeyim var. Tablette otuz tane elmas buldum. <laughs> Bir kere buldum. Keşke mobil şeyim de olsa da mobilden de şey yapsam. Arkadaşlar ben videonun başına çok gereksiz gereksiz yere uğraştık yazacağım. Vallahi. Çünkü hiçbir şey yapamadık yani. on iki dakikam kaldı. Yani nereden baksan on bir buçuk. Lav çıkar mıkar falan. Ben o işi bir sağlama alayım da. Ya abi yanlış yere koydu. Ben sabahtan antrenmanlıyım. iki saat dolaştım hiç bulamadım.
Oğlum ben niye bu kadar hızlıyım? Daha yeni başladık lan kazmaya. Var ya benim de şimdi şu anda hiç Minecraft oynayasım yok ha. O da ayrı bir konu. Ya abi bir çıkmadı be. Oğlum el koy koy. Ah. Of. Oğlum altın niye bu kadar yavaş kırılıyor lan? Bu arada arkadaşlar size de, size de saat gözüküyor. Ben bu videoyu hangi saatte, hangi tarihte çekiyorum gözüküyor. Ya zaten altta gördüğünüz üzere yirmi dokuz on, yani Cumhuriyet Bayramı. Bu videoyu izleyen herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Abi bu ne ya? Delireceğim. Oğlum ben bu aralar çok şanssızım ha. Hiçbir şey çıkmıyor. Kazma, kazma arıp olunca video bitecek zaten. Yani yapacak bir şey kalmayacak çünkü. Ben bu sabah iki tane kazma kırdım. A- sadece yedi tane elmas bulabildim. İki tane, üç tane hatta. Kanyon buldum. Yarık buldum. Ondan da çıkmadı. E bir de yerin altında yarık buldum yani. Üstünde de değil. Yani yerin altındakine kanyon denir gerçi de. Vallahi arkadaşlar çıkmadı ya. Ya arkadaşlar on, on birinci kattayım. Oğlum benim şeyim ne ara bitti lan? Neyse boş ver. Ya sen ciddi misin? Allah dur. Arkadaşlar gördünüz mü ne zaman kazma şey oldu, kırıldı. Lan. Bir göz at, bir göz atacağım.
Göz atmaya gerek yokmuş. Heh. Neyse tamam şimdi. Orayı da aydınlatalım. Aydınlat. Oğlum ne kadar da büyük alan lan. Her yeri aydınlatmak gerekiyor. Ama bomboş. Aa, burada da bir yer var. Hiçbir yere çıkıyor ola çıkıyor da olabilir. Evet, bunu gerçekten yapıyorum. Ya! Oğlum. Lan dur. Kızarıyoruz arkadaşlar. Kızardık. Oğlum delireceğim. Kazmam yok. Allah'ım sonunda görebiliyorum. Dünyanın en boş videosu. Şunları toplayayım, zaten direkt eve gideceğim. Lav havuzunda yüzmek gerçekten de eğlenceli olabilir. Keşke can da yakmasa. Can yakması belki birazcık daha eğlenceli olabilirdi.
Süper, kaybolduk arkadaşlar. Kim bilir ben buradan geldim. Artık geri dönsek iyi olacak arkadaşlar. Ha, buradan geldik. Koşun. Oğlum hala mı gelmedik ya? Oğlum karakter koşamıyor. Oh sonunda. Oğlum şuraya bakar mısın ya? Evet arkadaşlar, bu videolukta bu kadar olsun. Hiçbir şey yapamadık zaten ama yani olduğu kadar olduğu kadar diyorum. Yani arkadaşlar olabilecek en gereksiz videoyu ya attım ha. Çünkü hiçbir işe yaramadı ama artık bu yani sürem azaldı. Yani bu videolukta bu kadar olsun bu yüzden. Eğer eğer daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Ben zaten genellikle izlenme, yorum ve like'lara göre oyunları getirmeye çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Oğlum dur lan, videoyu kapatamıyorum.